Galatasaray'da Domenec Torrent gidecek isimleri belirliyor. Aslan'ın patronu futbolcuların kalan maçlardaki performansına göre gidecek ve kalacak isimleri belirleyecek. İspanyol çalıştırıcı her ismi son kez görmek için kadroda rotasyon yapmaya devam edecek. Son olarak Avrupa defterini kapatan Galatasaray 3 kulvarda da hedefsiz kalırken oyuncular ligde kalan haftalarda kendi kaderlerini belirlemek için sahaya çıkacaklar. Teknik direktör Domenec Torrent gelecek sezonun temellerini atacak. 59 yaşındaki çalıştırıcının futbolcuların performansını mercek altına alıp gidecek ve kalacak oyuncularla ilgili son kararını vereceği öğrenildi. Böylece sarı kırmızılı oyuncuların takımdaki gelecekleri kalan maçlarda performanslarına göre değerlendirilecek. Torrent bu süreçte her hafta rotasyon yapmaya devam edecek ve elinden geldiğince her oyuncusuna şans tanıyacak. Sarı Kırmızılılarda özellikle sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Babel ve Feghouli gibi tecrübeli isimlerle beraber yine bir süredir kadroya giremeyen Arda Turan'ın bu periyottaki formu gelecekleri açısından belirleyici olacak. Galatasaraylı yöneticiler bu durumla ilgili olarak ligde hedefimiz yok gibi görünüyor ama bulunduğumuz yer bize yakışmıyor. Kalan haftalarda en iyi performansı ortaya koyup bu sezonu unutmak istiyoruz. Torrent bu takımın başında kalacak ve kadro için ne uygun görürse o gerçekleşecek yorumunda bulundular. Galatasaray'a sürpriz teknik direktör adayı. Sarı Kırmızılı ekipte Eşref Hamamcıoğlu seçimi kazanırsa takımı 51 yaşındaki Fransız teknik adam Frank Haisse'ye teslim edecek. Lens'i üçlü savunmayla oynatan Frank Haise Galatasaray'a tamam dedi. Galatasaray'da seçime doğru Eşref Hamamcıoğlu ve Metin Öztürk hazırlıklarını hızlandırdı. Camianın gözü de iki adayın teknik direktör adaylarına çevrildi. Öztürk ve ekibi yerli çalıştırıcılar üzerinde dururken Okan Buruk ile Nuri Şahin ilk sırada düşünülen isimler. Eşref Hamamcıoğlu cephesinde ise Fransız ekolü ağır basarken prensipte anlaşma yapılan teknik adamın Lens'in başındaki Frank Haise olduğu ortaya çıktı. 1 Temmuz 2017'den 24 Şubat 2020'ye kadar Lens'in B takımını çalıştıran Fransız hoca sonrasında A takımın başına getirildi. Ünlü isim farklı oyun sistemlerini kullanmasıyla öne çıkıyor. Son dönemde 3-4-1-2 ve 3-4-3 planlarıyla Lens'i oynatan Haise, buna rağmen katı bir sistem savunucusu olmasıyla biliniyor. Takımın yapısına göre oyun anlayışı oluşturulması gerektiğini benimseyen ve her ekibin kendisine göre sistemi olmalıdır diyen 51 yaşındaki hoca, Hamamcıoğlu ve ekibiyle yaptığı görüşmede de bu sözlerinin altını çizdi. Hamamcıoğlu'nun ikinci adayı ise en son Lyon'u çalıştıran ve şu anda boşta olan Rudi Garcia.
Galatasaray'da sürpriz gelişme. Begüm Özkan başkan adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Burak Elmas başkanlığındaki yönetimin seçimli olağanüstü genel kurul kararı aldığı Sarı Kırmızılı Kulüp'te daha önce Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu adaylıklarını açıklamıştı. Galatasaray'da Begüm Özkan da adaylığını açıklamaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılarda heyecanla beklenen seçim öncesi sürpriz bir gelişme yaşandı. Galatasaray'da Begüm Özkan adaylığını açıklayacak. Adnan Polat ve camianın önemli isimlerinin kendisine destek vereceği öğrenildi. Erdem Timur'un da listede olması bekleniyor. Begüm Özkan, Dernekler Yasası'nın kararına göre adaylığını açıklamayı planlıyor. Burak Elmas genel kurulda ilk kadın başkan inşallah Galatasaray'dan çıkacak demişti. Yeni başkan adayı Begüm Özkan genel kuruldaki konuşmasında Işıtan Gün üstünden Burak Elmas'a doğru, "Ne yazık ki uzun zamandır bir toz bulutunun içindeyiz. Vaatler yalanlar. At izi, it izine karıştı artık. Uyanma vakti geldi. Gerçeklerden bahsetmeliyiz. Burası Galatasaray Spor Kulübü. Cinsiyetleri eşit gören Türkiye'deki en büyük temsilci. 1924'ten beri 145 numarayla ilk kadın üyenin kayıtlı olduğu, yaklaşık %27'si kadın olduğu bir spor kulübü burası. O sırada 35 yaşında olan birinin bu sapkın sözlerini görmezden gelebilirsiniz. İş hayatına girmesi için okuttuğunuz kızınızın yüzüne de bakabilirsiniz. Ama dostlarınıza sahip çıkmanıza bir şey demiyorum. Burası Galatasaray. Bunları Galatasaray çatısı altında yapamazsınız. Bu zihniyeti böyle bir zamanda sıradan bir özür ile aklayamazsınız." İfadelerini kullanmıştı. Galatasaray'ın başına talih kuşu kondu. Futbolda bu sezon hayal kırıklığı yaratan bir performans sergileyen Galatasaray sezonun sonuna yaklaşırken yeni bir seçim sürecine girdi. Başkan Burak Elmas'ın ibra edilmemesi nedeniyle yeni başkanını seçecek olan Sarı Kırmızılar'da belirsiz bir süreç devam ediyor. Bu süreçte Sarı Kırmızılı takımın sezon başında kadrosuna kattığı genç oyuncular için kulüplerin ilgisi artmaya devam ediyor. İşte son dakika haberinin detayları. Süper Lig'de bu sezon beklentilerin oldukça altında kalan Galatasaray'da sular durulmuyor. Oldukça çalkantılı günler geçiren Sarı Kırmızılı camiada transfer gündemi de hareketli geçiyor. Gelecek sezon yeni bir kadroyla yola devam etmesi beklenen Galatasaray'da birçok isimle yollar ayrılacak. Başta Feghouli, Babel ve Arda Turan olmak üzere kadrosunda bulunan bazı oyuncularla yollarını kesin olarak ayıracak olan Galatasaray'da flash bir iddia gündeme geldi. Galatasaray'da son dönemde forma şansı bulamayan Morutan'ın kiralık olarak başka bir takıma gönderileceği yönündeki iddiaların yanında genç oyuncunun Romanya'ya dönme ihtimali de konuşuldu. Ancak Rumen basınındaki haberlere göre şu anda Rumen kulüpleri Morutan'ın maaşını karşılayabilecek durumda değil. Eurosport Romanya'nın haberine göre Morutan'ı Birleşik Arap Emirlikleri kulübü El Ain istiyor. El Ain için Morutan'ın maaşını karşılama yönünde herhangi bir sorun bulunmuyor. Ancak Galatasaray'da önümüzdeki dönemde seçim olacağı için şu an itibariyle bu konuda net bir karar verilmiş değil.
Öte yandan Arap devinin potansiyelinin çok yüksek olduğuna inandığı Morutan için 24 milyon euroluk bir teklifle Cimbom'un kapısını çalacağı iddia edildi. Morutan bu sezon Galatasaray formasıyla ligde 23 maçta 3 gol ve 3 asistlik performans sergiledi.
Galatasaray'a Yunus Akgün'den kötü haber. Yunus Akgün'ün Galatasaray'a dönmesi beklenirken sürpriz bir gelişme yaşandı. Genç Yıldız'ın menajeri genç oyuncu Avrupa'dan isteyen kulüpler olduğu için yönetimle konuştu. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray Teknik Direktörü Domenech Torrent'in Yunus Akgün'ü geri getirmek istediklerini açıklamasının ardından sürpriz bir gelişme yaşandı. Başarılı performansıyla büyük beğeni toplayan Yunus Akgün'ün menajerinin oyuncuyu Avrupa'ya pazarlamak istediği söyleniyor. Bonservisi Galatasaray'da olan ve Adana Demirspor'da kiralık olarak forma giyen Yunus Akgün'ün menajeri Necdet Ergezi'nin oyuncunun piyasasının Avrupa'da yüksek olduğu ve özellikle İtalyanların takip ettiği için Başkan Burak Elmas'tan izin istediği belirtildi. Galatasaray'ın teknik direktörü Domenech Torrent geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, "Öncelikle önemli oyuncularımız Emre Akbaba ve Yunus Akgün'ü geri getirmek istiyoruz. İkisi de Galatasaray'ın oyuncusu olduğu için rahatlıkla bunu söyleyebilirim" ifadelerini kullanmıştı. Yunus Akgün bu sezon kiralık olarak formasını giydiği Adana Demirspor'da 32 resmi maçın 28'inde ilk 11'de sahada yer aldı. 21 yaşındaki sağ kanat oyuncusu ilk 11'de çıktığı bu 28 karşılaşmada 8 gol ve 14 asistle toplamda 22 gole doğrudan katkı yaparak takımını sırtladı.
Galatasaray'a bedava 6 numara. Süper Lig'de şampiyonluğa erken havlu atan ve kadro mühendisliği konusunda büyük problemler yaşayan Galatasaray, ön libero mevki için uzun süren çalışmalar sonrası Pulgar'da karar kılmıştı. Gelecek sezon için mutlak bir 6 numara isteyen Galatasaray, gündemine tecrübe abidesi olan Belçikalı orta saha oyuncusu Axel Witsel'i aldı.